Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Hem de parası Minecraft'ta. Ee, mod map skin, yani özür dilerim. İlk önce Craftsman diye bir uygulama yükleyeceksiniz. Bu parasız olsa bile sizi eğlendirebilir. Şu. Şu modu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bu parasız ama şey modlar sizi eğlendirecek. Sonra da bunu yükleyeceksiniz. Eee Ama durun ilk önce. Siz arkadaşlar e, bayağı yazmak istemiyorsunuz. Direkt zaten Play Store'ya giriyorsunuz. Buradan şey şey yapacaksınız. C R'ye bas, C R yazın. Craftsman çıkıyor. Craftsman'ı tıklıyorsunuz. Sonra buradan yükleye basıyorsunuz. Burada yükle çıkacak. Ee, şurada yükle çıkacak. Ee, ama ben şey e, yükle dediğim için yükle dediğim için bende çıkmıyor. Yükleye ben basmıştım zaten, yüklemiştim. Ee, burada bunu yükledikten sonra, evet arkadaşlar, bunu yükledikten sonra geleceksiniz. Ee, buradan geleceksiniz. Mod Map Skin Fo, Fo diye bir uygulama var ama siz direkt, yani o kadar uzun ki bu şey, o kadar uzun. O yüzden direkt buradan buradan Minecraft mod yazacaksınız. Sonra buradan buna benzer bir uygulamaya tıklayacaksınız. Alta geçeceksiniz. O uygulamayı bulacaksınız. Sonra buradan geleceksiniz. Şurada basacaksınız. Ta, e, bastıktan sonra e, bastıktan sonra buradan, lan oğlum kapat şunu ya. Bastıktan sonra e, buradan bir mod yükleyeceksiniz. Ben bu modu yüklemek istedim. E, bu mesela ben bu modu yükle, yüklemek istedim. Buradan geleceksiniz. Burada download yazacak herhalde, öyle hatırlıyorum. Bu buradaki download'a basacaksınız. Reklam çıkacak ilk önce. Reklam çıktıktan sonra burada install yazacak. Aynı benimki gibi. Sonra e, install'a tıklayacaksınız. Tıklıyorum şu an. Tıkladım.
Tıkladım, buradan Minecraft'a kendisi giriş yapıyor. Sonra orada Lucky falan yazıyor, ne bileyim. Üstte mod yüklendi falan yazıyor. Orada mod yüklendi diye bakıyorsunuz. Mod yüklenmiş mi diye baktığınızda sonra e, içerik aktarma bağlandı falan yazıyor. Sonra burada yeni dünya oluştura basıyorsunuz. Yeni dünya oluştura bastıktan sonra ben mesela burada kaynak paketlerden bayağı mod yükledim. Ee, bayağı modu falan yükledim. Buradan buna geleceksiniz, artıya basacaksınız. Buradan da geleceksiniz, buna artıya, zaten artıya basılmış burada. Burada da artıya basılmış. Sonra buradan geleceksiniz. Ee, o, yine buna basın. Yine de buna basın, belki olmaz diye. Ben şey yapıyorum şu an. Belki olmaz diye ona da bastım ben. Şimdi burada e, yaratıcıya basın bence. Ya, hayatta kalmada hayatta kalmada olmaz çünkü yaratıcı yaratıcıya geçiyorsunuz. Sonra oluştura basıyorsunuz. E, dünyanın ismini koymak istiyorsanız koyabilirsiniz ama ben koymadım. Sonra burada yükleniyor. Ben direkt buraları geçeyim. Evet arkadaşlar, sonra buradan e, geldim Minecraft'a mesela. Buradan gireceksiniz kardeş şey karakterim karakterim şu an zebaniler o zebani olduğu için ben zebani karakter sevmiyorum ya. Sonra buna oturum açacağım. Arkadaşlar sonra e, bundan geleceksiniz. Nerede lan o? Herhalde şuradan bir bakacaksınız. Modun ismi neydi? Modun ismi neydi? Şu an unuttum. Blok yazacağım. Blok. Ha, ha yazdım. Bir dakika bir bakacağım. Modun ismi neydi? Unuttum. Arkadaşlar bakıp geliyorum. Arkadaşlar ismini öğrendim. Buradan Lu Lu Ki Lucky Block Blok yazdık yazdığınızda bu çıkacak. Bu. Bende çıktı arkadaşlar. Bu kadar basit. Bazenleri böyle şeyler çıkabiliyor. Direkt şuradan şeye basın. Sonra oyuna devam ete bas.
Yine yükleniyor ya. Biraz reklamlı. Oyuna devam et ama bu kadar emeğe bence bir şey dersiniz lan, oha. Git lan. Bir like atıp abone olsanız ah. Ya öf ya. Her yer toprak oldu. Arkadaşlar, bir beyninizi alırım vallahi. Her yer patladı. Şuraları kapatayım. Arkadaşlar, bunun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bununla ilgili videolar yapacağım. Vallahi Minecraft Minecraft çekmek çekmek istiyorum şu an. Şu an çok canım çekmek istiyor Minecraft. Bu şey bu kan bu kanal şey e, şey olursa bu videoya yirmi like gelirse devamı gelecek. Çünkü YouTube kanalım bayağı şey kötü. Bu videoya yirmi like gelirse devamını yap devamını yapacağım. Lan hala orada var ya iki tane daha. Onlara da bir bakacağım. Ne çıktı? Ender Pearl çıktı. İnek çıktı. İnek ne yapayım ben? Bu ne? Bu çıktı. Öldürdüm, neyse. Arkadaşlar, videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Görüşürüz. Sizleri seviyorum canlarım. Bay bay.